Merhabalar, ben Elif Demirci. Kayseri Şehir Hastanesi'nde çocuk gelişimi uzmanıyım. Hastanemizde çocuk gelişimi uzmanları sağlık kurulunda, çocuk gelişim polikliniklerinde ve yeni doğan ünitesinde görev yapmaktadır. Kayseri Şehir Hastanesi'ne muayeneye gelen ve tedavisi devam eden doğumdan itibaren 18 yaşına kadar olan tüm çocukların gerekli gelişim testlerini çocuk gelişimi uzmanları yapmaktadır. Çocuk gelişimi uzmanları gelişim testlerinde çocukların bilişsel, dil, psikomotor, sosyal duygusal ve öz bakım becerilerini değerlendirmektedir. Çocuk gelişim polikliniklerine, çocuk psikiyatri gibi polikliniklerden uzman hekimler tarafından yönlendirilmektedirler. Aile ve çocuk odaklı hizmetler bu alanda eğitim almış ve deneyimli olan profesyonel meslek elemanları tarafından yapılmalıdır. Biz çocuk gelişimi uzmanları çocuğun yüksek yararı temel ilkesi bağlamında çalışmaktayız. Şimdi Kayseri Şehir Hastanesi'nde çocuk gelişimi uzmanları hangi birimlerde nasıl çalışıyor birlikte izleyerek öğrenelim.
Merhabalar, benim ismim Nurhayat Cagirtekin. Kayseri Şehir Hastanesi'nde çocuk gelişimi uzmanı olarak çalışmaktayım. Çocuk gelişimi açısından anne karnındaki dönem ve yaşamın ilk 3 yılı çok önemlidir. Bu dönemde beyin gelişimi çok daha hızlı olur. Prematür bebekler ise miadi doğan bebeklere göre risk biraz daha fazla taşır. O yüzden bu bebeklerin gelişimsel açıdan daha iyi takip edilmesi önemlidir. Gelişim testleri yapıldıktan sonra ise ailelere bilgiler verilir. Doktorlar bu konuyla ilgili bilgilendirilir ve herhangi bir ayrıntı, herhangi bir farklılık kaçırılmaması çok önemlidir. Şimdi gelişimsel anomaliler, bazı durumlar biraz daha riskli durumlardır. Bunlar poliklinik ortamlarında da çok hızlı bir şekilde takip edilebilir, tanımlanabilir. Mesela nelerdir bunlar? İşte fiziksel engeldir, görme ile ilgili bir bozukluktur, işitme ile ilgili farklı bir durumdur. Bunlar çok daha kolay saptanabilir. Ama bizim diğerlerine göre, diğer alanlara göre nispeten biraz daha hafif dediğimiz alanlar, mesela dikkat dağınıklığı, hiperaktivite bozukluğu olabilir, öğrenme güçlükleri olabilir, konuşmayla ilgili gerilikler olabilir. Bunlar için gelişimsel izlem çok önemlidir. Bunlar ancak sıkı bir gelişimsel izlem ile fark edilebilir ve erken önlem alınabilir. Böyle durumlarda çocuk hızlı bir şekilde çocuk nöroloji polikliniklerine yönlendirilir, gereken rehabilitasyon programlarına yönlendirilir ve çocuğa en erken şekilde müdahale edilmiş olur.
Burada bu yüzden çocuk gelişimi desteği çok önemlidir. Yeni doğan yoğun bakım servisinde hemen hemen tüm servislerde gelişim testi, gelişim takibi yapılmakta. Gerektiğinde doktorlar bilgilendirilmekte ve bu konu raporlandırılmaktadır. Ailelere bilgiler verilmektedir. Yeni doğan servisinden çıktıktan sonrası hayat da çok önemlidir. Bu konuda da ailelere yeni doğan bebeğiyle nasıl iletişim kuracağı, aileye yeni gelen bebekle kardeşlerin nasıl ilişki kuracağı, nasıl iletişime geçeceği, sonrasındaki bakımı nasıl olacağı, risk durumlarında ise nerelerden yardım alabilecekleri konusunda destek verilmektedir.
Merhaba, ben Tuğçe Kara, Kayseri Şehir Hastanesi'nde çocuk gelişimci olarak çalışmaktayım. Biz sağlık kurulunda çalışan çocuk gelişimciler olarak çocuklar için özel gereksinim raporu olarak bilinen ÇÖZGER raporunun düzenlenmesi sürecinde görev almaktayız. Bu doğrultuda Sağlık Kurulu Çocuk Psikiyatri Polikliniğinden bizlere yönlendirilen aileler ve çocuklarına gelişimsel değerlendirme ve danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Yaptığımız gelişimsel değerlendirmeler sırasında geçerli ve güvenilir değerlendirme araçlarının yanında klinik gözlem, serbest oyun, aile görüşmesi gibi çeşitli yöntemleri de kullanmaktayız. Yeni açılan gelişimsel destek odamızda çocuklarımıza erken müdahale kapsamında oyun yoluyla destek olacağız. Yaptığımız gelişimsel değerlendirme sonuçlarını ailelerimize ilettikten sonra onların soru ve sorunlarını yanıtlayarak danışmanlık hizmeti de sunmaktayız. Son olarak gelişimsel değerlendirmelerden elde ettiğimiz bilgileri, çocuklarla ilgili gözlemlerimizi ve çocukların gereksinimlerini bildirdiğimiz gelişimsel değerlendirme raporunu Sağlık Kurulu'na sunarak ÇÖZGER sürecine katkı sağlamış bulunuyoruz.
Ben çocuk gelişim uzmanı Aysun Arput. Çocuk gelişim polikliniklerinde çocuğun tüm gelişim alanlarını klinik gözlem, gelişimsel değerlendirme ve geçerli, güvenilir formal testler ile değerlendiriyoruz. Bu testler Denver Gelişim Tarama Testi, Ankara Gelişim Tarama Envanteri, GIRT Gelişim İzleme Destekleme Rehberi, Peabody Resim Kelime Testi, Metropolitan Okul Olgunluğu Testi gibi testlerdir. Tüm bunlara ek olarak ailelere sağlıklı gelişim gösteren ya da gelişimsel risk altındaki tüm çocuklara erken müdahale kapsamında düzenli aralıklarla gelişimsel değerlendirme ve takip yaptırmalarını öneriyoruz.